Yoğun bir şekilde Kocasinan bölgesindeki kentsel dönüşüm çalışmaları devam ediyor. Ve burada bulunduğumuz Yunus Emre Mahallesi'ndeki kentsel dönüşüm çalışmalarında da inşaat faaliyetlerimiz gayet hızlı bir şekilde devam etmekte. Sağlıkla, sıhhatle, kazasız belasız en kısa süre içerisinde tamamlanmasını diliyoruz. Buradaki hedefimiz 2020 yılı sonunda bu inşaatları tamamlayabilmek. Normal süreçler aslında 2021 yılının ilk yarısı içerisinde tamamlanması gerekiyor ama İnşallah şu anki çalışmalar neticesinde süreci daha öne doğru çekeceğimiz noktasında bitim süresinin 2020 yılı içerisinde kalacağı gibi bir yaklaşım var. Allah'tan bir mani gelmez ise inşallah bu noktada çalışmalarımız devam ediyor. Tabii ki kentsel dönüşüm Yunus Emre özelinde söylüyoruz ama Kayserimizde, Kocasinan'ımızda ihtiyaç duyulan her bir bölgede adım adım devam edeceğiz. Ama Yunus Emre özelinde bu içinde bulunduğumuz etapların tamamlanmasıyla birlikte belki bu etapların tamamlanmasına kalmadan diğer etaplarımız da inşallah çalışmalara başlayacak. Çünkü çevredeki, burada bölgedeki yaşayan insanlarımızın, hemşehrilerimizin yoğunca bir talebi bu bölgenin bir an önce değişimine, dönüşümünü sağlanması. Uzunca bir süre buradaki mülkiyet anlaşmalarıyla geçirmiş olduğumuz zamanın ardından hızlı bir inşaat yapılaşma çalışması ve bundan sonrasında da hemşehrilerimizin hızlı refleksiyle inşallah bu daha önceki kaybetmiş olduğumuz zamanı bu noktada kazanıp en kısa süre içerisinde Yunus Emre Yavuzlar bölgesindeki değişimi dönüşümü hızlandırıp şehrimize, Kocasinan'ımıza yakışır bir çehreye bu bölgeyi büründürebilmek ana hedefimiz.